Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Mim. Apaçık kitaba andolsun ki biz onu akıl erdiresiniz diye Arapça bir Kur'an yaptık. Şüphesiz o, katımızdaki ana kitapta, Levh-i Mahfuz'da mevcuttur. Çok yücedir, hikmetlerle doludur. Siz haddi aşan bir kavim oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Biz öncekilere de nice peygamberler göndermiştik. Onlar kendilerine gelen her peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Biz onlardan daha çetin olanları helak ettik. Öncekilerin ibretli halleri gelip geçmiştir. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, mutlaka onları mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah yarattı derler. O, yeryüzünü sizin için bir beşik yapan, onda gidesiniz diye yollar açandır. O, gökten bir ölçüye göre yağmur indirendir. Biz onunla ölü bir memlekete hayat veririz. İşte siz de böyle diriltileceksiniz. O, bütün çiftleri yaratan, üzerlerine kurulasınız, sonra da kurulduğunuzda Rabbinizin nimetini hatırlayasınız ve bunu hizmetimize veren Allah'ın şanı yücedir. Bunlara bizim gücümüz yetmezdi. Şüphesiz biz Rabbimize döneceğiz diyesiniz diye sizin için bindiğiniz gemileri ve hayvanları yaratandır. Böyleyken inkarcılar Allah'a kullarından bir parça yakıştırdılar. Yani melekleri Allah'ın kızları saydılar. İnsan gerçekten apaçık bir nankördür. Yoksa o, yarattıklarından kızları kendine aldı da erkekleri size mi seçti? Onlardan biri, Rahman'a isnat ettiği kız çocuğuyla müjdelendiği zaman, yüzü simsiyah kesilir de öfkesinden yutkunur durur. Süs içinde yetiştirilip de mücadelede erkek gibi kendini savunamayanı mı Allah'a yakıştırıyorlar? Onlar, Rahman'ın kulları olan melekleri de dişi saydılar. Onların yaratılışına şahit mi oldular? Onların şahitlikleri yazılacak ve sorguya çekileceklerdir. Dediler ki, Rahman dileseydi biz onlara tapmazdık. Onların bu konuda hiçbir bilgileri yoktur. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Yoksa biz onlara bundan önce bir kitap verdik de ona mı sarılıyorlar? Hayır, sadece biz babalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izinden gidiyoruz dediler.
Senden önce de hangi memlekete uyarıcı gönderdiysek, mutlaka oranın şımarık varlıklı kimseleri, biz babalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerine uyarız dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben size babalarınızı üzerinde bulduğunuzdan daha doğrusunu getirmiş olsam da mı dedi. Onlar, biz sizinle gönderilen mesajı inkar ediyoruz dediler. Bunun üzerine biz de onlardan intikam aldık. Yalanlayanların sonu nasıl oldu bir bak. Hani İbrahim babasına ve kavmine şöyle demişti. Şüphesiz ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Ben ancak beni yaratana taparım. Şüphesiz O, beni doğru yola iletecektir. İbrahim bu sözü ardından gelecek nesiller arasında devamlı kalacak bir söz yaptı. Belki Rablerine dönerler diye. Doğrusu ben bunları da, atalarını da kendilerine hak ve onu açıklayan bir peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelinceye kadar geçindirdim. Fakat kendilerine hak gelince bu bir büyüdür. Biz onu kesinlikle inkar ediyoruz dediler. Yine bu Kur'an şu iki şehirden Mekke ve Taif'ten büyük bir adama indirilseydi ya dediler. Rabbinin rahmetini onlar mı bölüştürüyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Birbirlerine iş gördürmeleri için kimini kimine derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Eğer insanlar küfürde birleşen tek bir ümmet olacak olmasalardı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını ve çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardık. Evlerinin kapılarını ve üzerine yaslanacakları koltukları da. Onları altına boğardık. Bütün bunlar sadece dünya hayatının geçimliğidir. Rabbinin katında ahiret ise ona karşı gelmekten sakınanlarındır. Kim Rahman'ın zikrini, Kur'an'ı görmezlikten gelirse, biz onun başına bir şeytan sararız. Artık o, onun ayrılmaz dostudur. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da, onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. O şeytan dostu kimse, en sonunda bize gelince arkadaşına, keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı. Sen ne kötü arkadaşmışsın der. Onlara, bugün pişmanlığınız size hiç fayda etmeyecektir. Çünkü zulmettiniz, şimdi de azapta ortaksınız denir. Sağırlara sen mi işittireceksin? Yahut körleri ve apaçık bir sapıklıkta olanları sen mi doğru yola ileteceksin?
Ya biz seni alıp götürürüz de onlardan intikam alırız yahut da onlara vaat ettiğimiz azabı sana gösteririz. Çünkü bizim onlara gücümüz yeter. Öyleyse sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Ondan hesaba çekileceksiniz. Senden önce gönderdiğimiz peygamberlerimize sor. Biz Rahman'dan başka tapılacak ilahlar emretmiş miyiz?
Andolsun, biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve onun ileri gelen adamlarına peygamber gönderdik de o şöyle dedi: Şüphesiz ben alemlerin Rabbinin elçisiyim.
Musa onlara ayetlerimizi getirince onlar hemen bu ayetlere gülmeye başladılar. Bizim onlara gösterdiğimiz her bir mucize diğerinden mutlaka daha büyüktü. Belki doğru yola dönerler diye onları azapla yakaladık. Dediler ki, ey büyücü! Sana verdiği söze dayanarak Rabbine bizim için dua et. Çünkü biz artık doğru yola gireceğiz. Fakat biz onlardan azabı kaldırınca hemen sözlerinden döndüler. Firavun kavmine seslenerek dedi ki, ey kavmim! Mısır hükümdarlığı ve altımdan akıp giden şu ırmaklar benim değil mi? Hala görmüyor musunuz? Yoksa ben şu zavallı, neredeyse meramını anlatamayan adamdan daha hayırlı değil miyim? Eğer o peygamberse üzerine altın bilezikler atılmalı yahut beraberinde onu tasdik eden melekler gelmeli değil miydi? Firavun kavmini küçümsedi. Onlar da ona boyun eğdiler. Çünkü onlar yoldan çıkmış bir kavimdi. Bizi öfkelendirince onlardan intikam aldık. Hepsini suda boğduk. Onları sonradan gelenler için geçmiş bir ibret ve bir örnek kıldık. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak anlatılınca bir de ne göresin? Senin kavmin seni susturacak bir delil bulduklarını sanarak bundan dolayı haykırıp gülüyorlar. Dediler ki, bizim ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu? Bunu sana ancak tartışmak için söylediler. Hayır, onlar kavgacı bir toplumdur. İsa sadece kendisine nimet verdiğimiz ve İsrailoğullarına örnek kıldığımız bir kuldur. Eğer dileseydik, içinizden yeryüzünde yerinize geçecek melekler yaratırdık.
Şüphesiz o, kıyametin kopacağının bir bilgisidir. Artık onun hakkında asla şüphe etmeyin. Bana uyun. Bu doğru bir yoldur. Sakın şeytan sizi yoldan alıkoymasın. Çünkü o, sizin için apaçık bir düşmandır. İsa, apaçık mucizelerle gelince şöyle demişti: Ben size hikmeti getirdim ve hakkında ayrılığa düştüğünüz şeylerin bir kısmını size açıklamak için geldim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Şüphesiz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse O'na kulluk edin. Bu dosdoğru bir yoldur. Ama aralarından çıkan gruplar İsa hakkında ayrılığa düştüler. Acı bir günün azabından dolayı vay o zulmedenlerin haline. Onlar farkında değillerken kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında dostlar birbirine düşman olurlar. Allah şöyle der: Ey kullarım! Bugün size korku yoktur. Sizlere üzülmeyeceksiniz de. Onlar ayetlerimize inanan ve Müslüman olan kullarımdır. Siz ve eşleriniz ağırlanmış ve sevinç içinde cennete girin. Onların önünde altın tepsiler ve kadehler dolaştırılır. Orada canların çektiği, gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Ve siz orada ebedi kalacaksınız. İşte bu, yapmakta olduklarınıza karşılık size miras verilen cennettir. Orada sizin için bol bol meyveler vardır. Onlardan yersiniz. Şüphesiz suçlular cehennem azabında devamlı kalacaklardır. Azapları hafifletilmeyecektir. Onlar azap içinde ümitsizdirler. Biz onlara zulmetmedik. Fakat onlar kendileri zalim kimselerdi. Cehennem bekçisine, "Ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin" diye seslenirler. O da, "Siz böyle kalacaksınız" der. Andolsun size hakkı getirdik. Fakat çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. Yoksa gerçeği kabul etmemek için bir işe kesin karar mı verdiler? Şüphesiz biz de onları cezalandırmaya kararlıyız. Yoksa bizim onların sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, işitiriz. Yanlarındaki elçilerimiz de yazıyorlar.
Ey Muhammed! De ki, eğer Rahman'ın bir çocuğu olsaydı, ona kulluk edenlerin ilki ben olurdum. Göklerin ve yerin Rabbi, arşın Rabbi, onların nitelendirmelerinden uzaktır. Yücedir. Bırak onları. Kendilerine vaat edilen günlerine kavuşuncaya kadar batıl inançlarına dalsınlar ve oynasınlar. Gökteki ilah da, yerdeki ilah da O'dur. O, hüküm ve hikmet sahibidir. Hakkıyla bilendir. Göklerin, yerin ve ikisi arasındaki her şeyin hükümranlığı kendisine ait olan Allah ne yücedir. Kıyametin bilgisi O'nun katındadır ve siz ancak O'na döndürüleceksiniz. Onu bırakıp taptıkları şeyler şefaat edemezler. Ancak bilerek Hakk'a şahitlik edenler şefaat edebilirler. Andolsun onlara kendilerini kim yarattı diye sorsan, elbette Allah derler. Öyleyken nasıl da haktan çevriliyorlar? Resulullah'ın "Ya Rabbi, bunlar iman etmeyen bir kavimdir" demesini de Allah biliyor. Şimdilik sen onlardan yüz çevir ve size selam olsun de. Yakında bilecekler.